Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda kısa kısa memurların hakları, ödevleri, sorumlulukları ve onlara uygulanan e, yasaklardan bahsedeceğiz. Şimdi tabii e, avantajları da var, e, dezavantajları da var. Hatta buna müspet, menfi e, şeklinde de bir ayrım yapılıyor. Müspet olan olumlu, yani hakları e, bir anlamda. Menfi olan da olumsuz, memurlara uygulanan yasaklar. Biz burada olumlulardan başlayacağız, olumsuzlarla devam edeceğiz. Şimdi memurların hakları, ödevleri, sorumlulukları dediğimizde bir kere sadakat, çalıştığı kuruma, bünyesinde olduğu devlete, tarafsızlık ve devlete bağlılık gerekli. Zaten tarafsızlıktan dolayı devletin memuru, hükümetin memuru değil dedik. Davranış ve işbirliği, davranışlarında dikkatli olmalı ve tabii ki bulunduğu kurumda işbirliği yapmalı diğer arkadaşlarıyla. Kişisel sorumluluğu var, verdiği zararlardan ötürü kuruma. Mal bildirimi zorunluluğu var. Hatta buraya bir beş yıl yazabiliriz arkadaşlar. Özel durumlar dışında memurlar kuruma girerken de mal beyanında bulunmak zorunda. Mal, malında bir değişiklik olmasa bile beş yılda bir mal beyanında bulunma yükümlülüğü var. Hatta bir sene bu sınav sorusu oldu. Onun dışında da tabii özel yeni bir mülk, mal edindiğinde de onu ekstra bildirmek zorunda. Basına bilgi ve demeç vermeme, e, veremez e, bulunduğu işle ilgili. Resmi belge, araç ve gereçlerin yetki verilen mahaller dışına çıkarılmaması ve iadesi. E, bilirsiniz devlet araçlarının üzerinde resmi hizmete mahsustur yazar. Yani bunu özel işlerin için kullanamazsın anlamına geliyor. Uygulamayı isteme hakkı var. Yani uygulamayı isteme hakkı kanundan doğan haklarını talep edebilir. Bunu izinlerde söyleyebiliriz. Mesela yıllık iznidir, doğum iznidir, evlenme iznidir, ölüm iznidir. Bunları talep edebiliyor kurumdan. İlerleme ve yükselme hakkı ki bundan bahsettik zaten. İlerleme kademe, her yıl bir kademe ilerlenir. Her üç yılda bir bir derece yükselir dedik geçmiş videolarda. Güvenlik ve hizmet hakkı, güvenlik iş güvencesinin olması diyebiliriz. Emeklilik var, çekilme dediğimiz istifa. Uygun şartlarda bir memur istifa edip ayrıldığında altı ay sonra geri dönmeyi tekrar talep edebiliyor. Ama e, farklı durumlarda bir yıl, üç yıl tekrar geri dönemez dedik. Yani üç tane şeyi bilin. Standart bir e, durumda istifa eden, çekilen bir memur e, altı ay sonra tekrar e, görev isteyebiliyor. E, staj yandığında üç yıl e, memur olamıyor. Göreve başlamadığında bir yıl memur olamıyor. Hatta olağanüstü şartlarda yerine geleni beklemeden giderse bir daha hiç memur olamıyor şeklinde bir durum var. Müracaat, şikayet ve dava açma hakkı, sendika kurma, heh, buna bir tane yıldız atabiliriz arkadaşlar.
Sendika kurma, üye olma ve toplu sözleşme hakkı. Toplu sözleşme hakkı iki bin onda geliyor. Memur sendika kurabilir, sendikaya üye olabilir ve toplu sözleşme hakkı vardır ama şunu unutmayın, grev yasağı vardır. Grev yapamaz diyebiliriz ki yasaklarda inceleyeceğiz bunu. İzin hakkı var. Birazdan bazı izinleri söyleyeceğim size. Kovuşturma ve yargılanma gibi bir yükümlülüğü vardır. İşiyle alakalı bir konularda suç işlediği gerekçesiyle ki on beş Temmuz sürecinde gördük, birçok memur hakkında yargılama yapıldı. İsnat ve iftiralara karşı koruma e, şeklinde bir hakkı yine vardır hakeza. Yasaklardan biraz da bahsedelim. Bazı yasakları burada söyledik tabii. Menfi e, şeyleri de söyledik bazı noktalarda. Önemlileri de şöyle bir liste yaptım sizin için arkadaşlar. Yasaklar dediğimizde orada aldıklarımızın bir bölümü mesela toplu eylem ve hareketlerde bulunma yasağı vardır. Grev yasağı vardır. Ticaret ve diğer kazanç getirici faaliyetlerde bulunma yasağı vardır. Özellikle grev yasağı vurgulanır. Çünkü idarenin sürekliliği gereği memur greve gidemez diyebiliriz. Hediye alma, menfaat sağlama yasağı, e, bulunduğun işten maaşın dışında bir lira menfaat sağlayamazsın, hiçbir hediye alamazsın diyor. E, denetimdeki teşebbüsten menfaat sağlama yasağı yine hakeza araçları kendi özel işin için, araç gereçleri kendi özel işin için kullanmayacaksın. Gizli bilgileri açıklama yasağı ve yine önemli diyebileceğim iki tane yer var. Siyasi partilere üye olma ve siyasi parti faaliyetinde bulunma yasağı. Yani memurun parti üyesi olmasını bırakın, parti faaliyetinde bulunması bile yasaktır. Özellikle parti ve grevle ilgili yasak vurgulanır sorularda ama sendika ve toplu sözleşme meselesinde bir yasak yoktur diyebiliriz. Hikayemiz bu şekilde. E, toplu hani memurun bu anlamda hak ve ayrıcalıkları, yükümlülükleri ile ilgili bu şekilde bir genelleme yapabiliriz sevgili arkadaşlarım. Buna bir tek özel olarak ekleyebileceğim bazı izin hakları var. Biliyorsunuz iptal edilen sınavda da karşımıza çıktı izinle ilgili bir durum. İzinle ilgili ilk defa bu iptal edilen sınavda soru sorduğu için çok detayına girmeden belli başlı izinleri bilin isteyeceğim. Onlardan biri yıllık izindir. E, yıllık izin bir yıldan on yıla kadar, on yıl dahil yılda yirmi gün aylıklı izin hakkı vardır. on yıldan fazla, yani on birinci yıldan itibaren e, yıllık otuz gün aylıklı izin hakkı vardır. Bunu şunu soranlar olabiliyor bana. E, hocam tamam on bire kadar yirmi gün, on birinci yıldan itibaren otuz gün ama bunu parçalayabilir miyim? Parçalayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen amirinize ile anlaşmanıza bağlı bulunduğunuz kurumla. Parçalatmayan kurumlar olabiliyor, parçalatan kurumlar olabiliyor ama kanun esneklik, inisiyatif alanı bırakmıştır diyebiliriz. Yani otuzu üçe bölebilirsin, yirmiyi ikiye bölebilirsin. Bir de birleşir mi diye soranlar oluyor. Evet, iki ardıl yılın iznini yine anlaşarak birleştirme şansım var.
Yani bir yıl kullanmayıp ikinci yıl yirmi yirmi kırk ya da otuz otuz altmış şeklinde kullanabilirsin amirinle anlaştığın sürece, ama üç yılı birleştirtmiyor. Yani bir yılın iznini en fazla ertesi yıla taşıyorsun, üçüncü yıla taşıtmıyor, iznini yakıyor diyebilirim. Bunun dışında mazeretler sebebiyle on gün, yani yıllık iznin dışında ufak tefek mazeretlerle alakalı on günlük izin hakkın vardır yine aylıklı. Hani raporsuz ufak tefek rahatsızlıklar olabilir, yok işte taşınıyorum olabilir, boşanıyorum olabilir, ev arıyorum olabilir gibi sebeplerle olabiliyor. E bir de evlenme ve ölümle alakalı izin, kendisinin veya çocuğunun evlenmesi memurun yedi gün izin hakkına sahip olduğu anlamına gelir. Diğer meselenin dışında yine aylıklı. Bir de Allah muhafaza annesinin, babasının, eşinin, çocuğunun veya kardeşinin ölümü durumunda yine yedi gün izin olur diyebilirim. Yani özetle toparlarsak belli başlı izinlerden yıllık izin on bir yıla kadar on, yirmi gün, on birinci yıldan itibaren otuz gün, mazeret dedik mi on gün, evlenme dedik mi yedi gün, ölüm dedik mi yedi gün şeklinde karşımıza çıkıyor. Memurların hak ve ayrıcalıkları, yükümlülükleri, yasakları bu şekilde arkadaşlar. Soru olabiliyor. Dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.